Kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı olan üç karenin üst üste birleşmesiyle oluşan şeklin alanı yüz on altı santimetre kare ise şeklin tamamının çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi üç tane alanın toplamı yüz on altı olmalı. Ben alanları yazayım. bir kere bir bir, iki kere iki dört, üç kere üç dokuz, dört kere dört on altı, işte yirmi beş, otuz altı, kırk dokuz, altmış dört, seksen bir, yüz. Bunları yazdık arkadaşlar. Tam kare sayılar. Şimdi bunlar içerisinden öyle sayılar seçmeliyim ki toplamları yüz on altı olsun. Bunları deneyerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben denedim. altmış dört, otuz altı ve on altı oluyor. Yani bununki on altı, bununki otuz altı, bu da altmış dört. Bu üçünün toplamı yüz on altı oluyor. Şimdi kenarları ne olacaktır? Bunun dört, bunun altı, bunun sekiz. Şimdi burası altı ise buraya iki kalır zaten. Şu şekilde dört, burası da sekiz, burası da altı. İşte burası sekiz. Arkadaşlar şu çevreyi topladığınızda toplamımız elli iki olacaktır. Bursa.